Ve zorlu mücadelenin sonundayız. Chelsea İdman Yurdu maçtan altı beş galip ayrılmasını bildi. Hakan'la birlikteyiz. Hakan, kısa bir sakatlık yaşadın. Geçmiş olsun öncelikle.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıldı maç senin için?
Maç güzeldi. Ee, biraz sertti ama mücadele olarak e, üstün seviyede bir maçtı. Kıran kırana geçti. Arkadaşlara e, teşekkür ederim mücadelelerinden dolayı. Gayet e, centilmence ve e, güzel mücadele etmeyi başardılar. E, takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsi elinden geleni sahaya yansıtıp e, maçtan galibiyetle ayrılmasını bildiler. Bu kadar. Hepsini tebrik ediyorum.
Evet, bundan sonraki maçlarda başarılar. Galibiyet tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.